Sol! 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 Sol!
Varlığın feda olsun. Yapısını silahlarını tertemiz saklayacağım. Önlerini milli imanımla sımsıkı tutacağım.
Sen Haydar Bilal. Sen
Kara kuvvetlerimiz coğrafyamızı çevreleyen ateş çemberi içerisinde bir istikrar adası haline gelmiş olan ülkemizin huzur ve güvenliğini temin etmek maksadıyla sahip olduğu yüksek teknoloji ürünü yerli ve milli silah sistemleriyle ve nitelikli personeliyle dünyanın farklı bölgelerinde görev ve sorumluluk üstlenerek kardeş, dost ve müttefik ülkelere destek olmakta, sınır hattında Irak ve Suriye'de kendisine tevdi edilen görevleri büyük bir başarıyla yerine getirmektedir. Rütbelerinizin sizlere, ailelerinize, Türk Silahlı Kuvvetlerine ve Türkiye Cumhuriyeti'ne hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Mezun olacak astsubaylarımızın bugünlere gelmesinde büyük paya sahip olan, onları vatan, millet ve bayrak sevgisiyle büyüterek bizlere emanet eden kıymetli ailelerimize şükranlarımızı sunuyoruz.
Astsubaylarımızın yetiştirilmesinde büyük emek sarf eden başta Milli Savunma Üniversitemizin değerli rektörü ile tüm komutan, yönetici, öğretim üyesi, idareci, akademisyen ve personeline gösterdikleri çabalardan dolayı teşekkür ediyorum. Bu vesileyle Metehan'dan Sultan Alparslan'a, Fatih Sultan Mehmet'ten başta Cumhuriyetimizin kurucusu ve ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve kahraman silah arkadaşlarıyla ülkemizin bağımsızlığı, bölünmez bütünlüğü için vatan, bayrak, vazife uğrunda seve seve canlarını feda eden aziz şehitlerimize ve ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimize Allah'tan rahmet diliyor, hayatta olan kahraman gazilerimize, şehit ve gazilerimizin kıymetli ailelerine sağlıklı ve uzun ömürler dileyerek saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Şehadet anlayışımız var. Ölüme, düğüne gider gibi giden bir milletin önünde hiçbir güç duramaz arkadaşlar. Biz bunu milli mücadelede çökmüş bir imparatorluğun enkazından milli devleti Atatürk'ün liderliğinde çıkararak gösterdik. Onun için her zaman milli ve manevi değerlerimizde mücehhez olacaksınız. Toplumla bir çatışma yaşamayacaksınız. Üçüncüsü, biz ordu millet dayanışmasını sağladığımız müddetçe güçlüyüz. Onun için de her zaman Türk milletinin seçtiği seçilmiş millet iradesinin emrinde olacaksınız.